Suriye'de Esad döneminin korku filmlerini aratmayan Sednaya hapishanesi rejimin yıkılmasıyla yeniden gündeme geldi. 72 farklı işkence yönteminin uygulandığı öğrenilen işkence üssünde en az 157 bin kişi bu zulme maruz kaldı. Başkent Şam'ın düşmesiyle muhalifler Sednaya hapishanesinin yeraltı hücrelerinde mahsur kalan mahkumlara ulaşmak için krokilere bakarak binanın yapısını çözmeye çalışıyor. Geçmişten bugüne Esad'ın işkence merkezlerinde neler yaşandığı geliyor ekranlarınıza.
Gizli bölmeler, zulüm odaları. Esad rejiminin işkence üssü Sednaya hapishanesi. Suriye'de Esad rejiminin devrilmesinin ardından tüyler ürperten gerçekler de tek tek ortaya çıkmaya başladı. Yıllar boyunca binlerce insanın tutsak edildiği Sednaya hapishanesinin adeta bir işkence üssü olduğu ortaya çıktı. İşte gizli işkence hücre odalarının bulunduğu Sednaya hapishanesinin geçmişi ve insanın kanını donduran işkence yöntemleri. Girenin bir daha çıkamadığı, kendisinden bir daha haber alınamadığı işkencehanenin temeli 1980'li yılların başında atıldı. Ölüm kampı ya da insan mezbahanesi olarak da bilinen Sednaya hapishanesinin büyüklüğü 1,4 kilometre kare. İlk mahkumlar 1987'de Beşar Esad'ın babası Hafız Esad'ın döneminde buraya götürüldü. Hapishanenin iki tutuk evi vardı. İnsan hakları örgütlerine göre Beyaz Bina, rejime sadık olmadığından kuşkulanılan subaylar ve askerler için inşa edildi. Tesisin güneydoğusuna doğru L şeklinde bir binayla büyüdü. Ana hapishane olan Kırmızı Bina ise rejim karşıtları içindi. İç savaşın başladığı 2011'de Beyaz Bina'daki mahkumlar çıkartıldı. İşkencehane rejim karşıtları için kullanılmaya başlandı. Sednaya hapishanesinde infaz, işkence, tıbbi bakım eksikliği ve aç bırakılma nedeniyle 2011-2018 arasında 30 binden fazla kişinin hayatını kaybettiği iddia ediliyor.
2018-2021 yılları arasında ise en az 500 tutuklunun katledildiği belirtiliyor. Öldürülen mahkumların cesetlerinden kurtulmak isteyen rejim 2017 yılında hapishanede bir krematoryumda inşa etti. Sednaya hapishanesinin koruması günden güne arttı. Etrafına mevziler kuruldu. Rejim askerleri devriye atmaya başladı. Kan donduran işkencelere sahne olan bu yer en az 157 bin tutuklunun özgürlüğüne ket vurdu. 72 çeşit işkenceyle insanlara zulmedildi. Çaresiz mahkumların elleri ve ayakları bağlanırken yaşlısı, kadını, çocuğu ve erkeği gözyaşlarıyla pislik akan hücrelere hapsedildi. Bütün bu olan bitense rejim askerleri tarafından kamera odasından takip ediliyordu. Hayatta kalanlar havalandırma deliklerinden ve borulardan gelen dayak ve çığlık seslerine şahit oldular. Birçok esir 2,5 metreye 1,5 metre boyutlarında tek kişilik olarak tasarlanmış dondurucu hücrelerde yer altında tutuldu. Zindanlarda ancak 15 kişiye kadar yer sağlanabiliyordu. Ses çıkarmanın bile yasak olduğu hapishanedeki mahkumlar genellikle hiçbir şekilde sırtlarını doğrultamayacakları bir pozisyona getiriliyor ve kelepçeleniyordu. Ve yıllar sonra muhalifler 8 Aralık'ta Esad rejimini devirdi.
هلا رح طالع لكم اياهم، رح طالع لكم اياهم. لك روحي يا خالتي، انا بدور لك على بنات. روحي يا خالتي، روحي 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 روحي، لك روحي يا عمي، روحي روحي يا عمي روحي. لك لا تخافي، ليش خايفة؟ لك راح بشار الأسد سقط، ليش خايفة؟ سقط راح، ما ضلش بشار، سقط سقط.
Labirentleri aratmayan bu insan mezbahanesinden, yer altına inşa edilen gizli hücrelerden aralarında çocuk ve kadınların da bulunduğu binlerce tutuklu kurtarıldı. Birçok mahkum akli dengesini kaybetmiş, yetersiz beslenme ve hijyen nedeniyle sağlığından olmuştu. Kurtarılanların yürüyecek takati yoktu ama kurtarılmanın getirdiği mutluluk yüzlerinden okunuyordu.
Bir keresinde gardiyan gece 3, 3:20 gibi yanıma geldi. Tabii ki saatim yoktu ama saatin kaç olduğunu ona sordum. Benimle gel dedi ama ses çıkarma. Ben ve o yavaşça ilerledik. Beni 40 metre kadar götürdü.
Ve bir hücrenin kapısını açıp bu çocuğa hikaye anlat dedi. Güneşi görmediği için galiba yüzü şişmiş gibiydi.
فسلمت علي ما ردت، خايفة.
Kadına selam verdiğimde korkusundan cevap veremedi. Ona dedim ki kızım, çünkü gerçekten kızım Şaza'yla aynı yaşlardaydı. Benden oğluna bir hikaye anlatmamı istediler. Ne anlatayım? Biraz çekindi ve hiçbir şey söyleyemedi.
بعدين ما جاوبت.
Çocuğa dedim ki bir kuş vardı. Bana kuş ne demek dedi.
قال لي شو العصفور؟